Şimdi saldırıyı kimin yaptığı bu sorunun cevabını verebilmek için vakit henüz erken. Fakat şunu bilmek lazım, saldırı kime karşı yapıldı bunu biliyoruz. Saldırı Türkiye'ye karşı yapıldı ve bu tür saldırılar terör saldırısıdır ve tüm Türkiye'ye karşı yapılmış saldırılardır. Bu nedenle bu tür günlerde saldırının hemen ardından bir suçlu aramak, içimizde suçlu aramak çok doğru olmaz. Yani bu tür günlerde bu tür saldırıların hemen ardından saldırının hepimize karşı yapıldığının bilincinde olarak suçlamaları bir yana bırakıp sakin olması gerekiyor. Özellikle Reyhanlı'nın sakin olması gerekiyor, Hatay'ın sakin olması gerekiyor. Türkiye'nin de medya tarafından da tabii ki, siyasiler tarafından da böyle alarm pozisyonuna getirilmemesi icap ediyor. Çünkü bu tür saldırıların temel amacı budur. Bir infial oluşturmak, halkta ve karar alıcılarda yanlış kararlar almak ve reaksiyoner tepkiler vermelerini sağlamaktır. O nedenle saldırının Türkiye'ye karşı yapıldığını bilmemiz lazım ve bu tıpkı bir Boston maratonuna yapılan saldırıda olduğu gibi de bir terör saldırısıdır. Hiçbir şeyle izah edilmesi de mümkün değildir. Şimdi şunu görmek lazım. Türkiye'nin hemen sınırının bittiği yerde, Suriye'de, Irak'ta <clears throat> şu anda iç savaşa benzer çatışmalar yaşanıyor. Ve Orta Doğu bölgesi, ister Arap Baharı deyin, ister başka bir şey, çok ciddi kaotik çatışmalarla dolu bir ortama girmiş durumda. Bunun Türkiye'ye sıçramaması mümkün değil. Hele hele Suriye'deki gibi 70 binden fazla insanın öldüğü bir ortamda ve çok sayıda yüz binlerce mültecinin Türkiye'ye girdiği bir ortamda ciddi güvenlik zaafları ortaya çıkar. Bunu daha önce de ifade etmiştik. Buna benzer bir saldırı girişimi yine olmuştu. Türkiye'ye giren kişilerin kim olduğunu, kim olmadığını tespit edebilmek de kolay değil. Bu tür bir tablo karşısında istihbarata, emniyete, güvenlik birimlerine çok büyük görevler düşüyor. Buna benzer olayların olabileceğini, hatta bu tür olayların sadece sınır bölgemizde değil, sınırın daha derin kısımlarında, hatta büyük şehirlerde dahi olabileceğini söylemiştik. Bunu söylemek için kahin olmaya da gerek yok. Eğer Suriye'de 70 binden fazla insan öldüyse, patlayıcılar, silahlar orta yerdeyse ve Türkiye'yi de suçlayan çok ciddi bir de grup var ise bunun Türkiye'ye sıçramaması zordur. Çok ciddi önlemler almayı gerektirir. Bu nedenle Reyhanlı'daki patlamaya baktığımızda çok Büyük yüklü bir patlayıcının oraya getirildiğini görüyoruz. En kalabalık yerlere getirilmiş patlayıcılar. Belediye binası önüne ve kalabalık meydana. Dolayısıyla açık nerededir? Bunları da tabii tespit etmek ve önümüzdeki günlerde benzeri olayların olmaması için önlemler alınması gerekiyor. Neden yapılmıştır konusu sorusuna baktığımız zaman doğal şüpheli cevaplar vardır. Yani doğal şüpheliler vardır. Kimin yaptığına, neden yaptığına dair. Neden yapılmış olabilir? Birincisi Türkiye'nin bölgeye çekilmesi meselesidir. Yani Suriye iç savaşına çekilmesi, Suriye'deki savaşın Türkiye'ye taşınması, Türkiye'nin Suriye'ye karşı savaş ilan etmesi, bir savaş ortamına sürüklenmesi. Daha büyük bir cepheden baktığınız ise, açıdan baktığınızda ise bölgede bir <clears throat> mezhep savaşı, büyük bir bölgesel mezhep savaşı çıkarmak arzusunda olanlar da vardır. Kendi evindeki ateşi başkasına taşıyarak söndürmeye gayret edenler de vardır. <clears throat> Süreç, İmralı süreci, barış süreci, çözüm süreci ne derseniz deyin, bu hedefte midir diye düşündüğünüz zaman ise Türkiye <clears throat> bu süreçle kendisindeki bir sorunu sınırlarının ötesine atmaya gayret ediyor. Bu aşikar. Yani Türkiye içerisindeki çatışmaları Türkiye sınırlarının dışına çıkarmaya çalışıyor. Sonuç itibariyle PKK'lılar silahlarıyla çekildiler. Çekiliyorlar. Nereye çekiliyor? Bir başka ülkeye çekiliyorlar. İşte başka ülkeler ve güçler de kendilerindeki ateşi Türkiye'ye doğru itmeye gayret edebilirler. Burada böyle bir şey de olabilir ama dediğim gibi araştırmalar devam ediyor. Olayın üzerinden sadece saatler geçmişken şu yapmıştır, bu yapmıştır demek doğru değil. Şunu bilmemiz lazım. Saldırı Türkiye'ye karşı bir terör saldırısıdır. Hepimizin kenetlenmiş vaziyette ve sakin bir şekilde bu saldırıyı karşılamamız gerekiyor.